Maşallah maşallah. Pekmeze bakın arkadaşlar. Pekmezi kaynatıyoruz.
Vallahi dördü de aklını biri bana dedi. Cici adam.
Görüyor musunuz pekmezi?
Gelmiş o bulamamış.
Nar gibi.
Sen suyu kapat.
Kaldır Murat yukarı.
Kaldırıyorum.
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldırıyorum da indiren olacak mı bak.
Ha. Biz indirdik biz. Ha kaldır.
Ayağımı yıkasana. Ayağımı yıkasana.
Hey maşallah, hey maşallah.
Ayağımı.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz pekmezi.
Kaldır.
İşte bunu yiyeceksiniz, bunu.
Ha.
on beş lira deyince hep göz diyorsunuz ama. Ama bakın zahmeti, zahmete. Bak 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 bak. Bak köpeğe bak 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 bak. Bak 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 köpüğü gördünüz mü köpüğü? Şimdi gelin de sıyırına bir yiyiverelim gelin. Bak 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 bak. Bak köpeğe bak bak bak. Bak bak iyi bakın bak bak.
Hoppa. <laughs>
Allah Allah. Köpüğü gördün mü? Bak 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 bak. Bak bak. Gelin gelin yiyelim gelin.
Fotoğraf çeker kız.
Bak bak. Oh. Gördünüz mü köpüğü?
Tamam, yandım ben güneşten.
Hadi. Bak acık daha. Bak. Bakıyorum bakıyorum pekmeze. Bak maşallah maşallah. Şunun içini çek. İçini çek. Çek içini. Çek. Çek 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 çek. Ha. Ha.
Basıyorum.
Çek çek ha.
Basıyorum.
Dur dur. Dur.
Çabuk, yandım mı?
Bak bak köpeğe bakın köpeğe. Gördünüz mü? Maşallah maşallah bak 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 bak. Bak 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 bak.
Basıyorum.
Haydi görüşürüz.
Oraya.